Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün size videoyu kapattım. Tekrar bir video başlattım. Hakan alışveriş yapmıştı. Onları çamaşır sulu bezimle sildim. Üç malzemeyle arkadaşlar kurabiye yapacağım. Şöyle sade krem şanti, bir su bardağı sıvı yağ. Bu arada ışık gitti. İki buçuk su bardağı da un koyacağım. Şimdi ilk önce e, sıvı yağla krem şantiyi karıştıracağız. Ben ilk duyduğumda bu tarifi çok şaşırmıştım. Hani krem şantiyle ne alaka diye. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar ben biraz daha böyle şekerli olmasını istediğim için azıcık da şöyle göz kararı pudra şekeri ekleyeceğim. Dilerseniz servis sırasında üstüne de koyabilirsiniz. O yüzden şöyle bir kaşık şeklinde koydum. Görünüyor mu içi? Evet, görünüyor. Arkadaşlar unu her zaman buranın ayarına göre koyun. Birden iki buçuk su bardağı dediler diye dökmeyin. Çünkü ben hep o hataya düşüyordum eskiden. Hiç tutmuyordu. Şöyle su bardağımı doldurayım. Önce şöyle bir su bardağını dökelim. Bunu ben e, sıklıkla yapıyorum. Güzel de oluyor. Hem malzeme az hem de tadı çok lezzetli oluyor. Uğraştırmıyor da insanı. Bunlar piştikten sonra da keke geçeceğim. Şurada ikinci su bardağı. Hamur toparlandı. Şimdi yarım daha koyunca tam gelecek galiba. Şöyle koyalım. Bakın kıvamı tuttu. Şimdi güzelce yoğurayım. Toplandı. Dediğim gibi unu ölçerek koyarsanız daha iyi olur. Buraları da batırdım. Tepsimi şöyle koyayım. Dediğim gibi minik minik yapacağım. Şöyle.
Arkadaşlar e, şimdi ben hamur mayalıyorum. Şöyle içinde hazırladım e, maydanozla peyniri. Yumurta sarıları üstü için kullanacağım. Poğaça yapacağım. Sonra arkadaşlar <laughs> kurabiyem fırının azizliğine uğradı. Dipleri şöyle yanmış ama tadı muhteşem olmuş. Ben kek çırparken şöyle göstereyim. Onları orada yanmış kokusundan anladım anca. Bir koştum. Anca böyle buraya da yağlı kağıdım falan. Kekim muhteşem oldu. Baton galiba değil mi kalıbın ismi? Uydurmayayım şimdi. Onda yaptım. Nutella kalmıştı şeylerin, kavanozların dibinde. Onları sıyırdım. Biraz da çikolata erittim. Çikolatalı kek yaptım. Niye bu hazırlıklar? Biraz sonra bahsedeceğim. Nihan'ın kıyafetlerini hazırladım. Buraya koydum. Şimdi beşiği toplayacağız. Beşiği topladıktan sonra da bir makinede çamaşırım var. Onları asacağım. Çantaları yerleştirmeye başladım. Hakan'ın bir işi çıktı. O iş için Eskişehir'e gideceğiz. Eskişehir'e gitmişken de annemlerde kalacağım birazcık. Böyle. Şimdi çanta toplayacağız beraber. Arkadaşlar poğaçalarım tepsi mayasında acayip kabarmış. Şimdi e, yumurtalarını süreceğim. Mis gibi. Of. Bakalım, bu tarifi ilk defa deniyorum. <laughs> Hele şunlar koyduğumda küçücüktüler. Tombik tombik olmuşlar. Bu arada çanta hazırlarken yoruldum. Bizim için fark etmiyor da Nilhan'ın bir şey eksik kalınca bayağı sıkıntı yaşıyoruz. Onun için ona koca bir bavul yaptım.
Ne oldu bebeğim?
Çok efsane görünüyorlar.
Hoşuna mı gitti?
Daha pişmeden yiyesim geldi.
<laughs> Koyduğumda miniciklerdi. Büyüdünüz mü çiç? Sade yapacaktım. Sonradan peynirli yapmaya karar verdim. Bu arada mutfağımızın ampulü patlamış. Ben bugün söylemeyi unutmuşum Hakan'a. Zaten o da biliyordu da gerçi unutmuşuz işte ikimiz de. Sarı ışıktan çok net çıkmıyor diye flaşı açtım. Şu an size flaşla çekiyorum. Sen de iyice açılmışsın, hiç yapışmadın mı? Hele şu nasıl büyümüş. Neyse. Bugün işte bunlarla biraz karnımızı doyuracağız. Yarın da yolda yeriz. Bugün o yüzden yemek yapmadım. Bir de yemek kalırsa evde kimse olmayacağı için kim yiyecek onu, yani bozulur. Bu arada dün fırında makarnam efsane olmuştu. Hayatımda yediğim en güzel fırında makarnaydı. Vallahi ben bir kere yapmıştım diyorum ya. Çok kötüydü. Bir daha yapmamaya tövbe etmiştim. Ama gene yaptım yani. <laughs> Canım çekince. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben fırına vereceğim. Yumurtaladım. Susamım yok. Geçen çöpe döktüm. Acımışlar. Çörek otunu da belki birkaçını serperim. Ondan sonra fırına vereyim, bunlar pişsin. Biz de orada çanta hazırlamaya devam edelim. Bu arada her yere yumurta yaptım. Çok kötü. Evet. Bizim işimiz hiç bitmez. Toka kutusunu boşaltmış. Aferin sana Nilhan. Aferin. Para da bulduk. <laughs> Parayı da yırtsaydın keşke. Hayır, parayı veremem. Haydi. <laughs> Bizim işimiz bitmez. Arkadaşlar poğaçalarım da bu şekilde olmuş. Mis gibi görünüyorlar ve kokuyorlar. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Hayatımda yaptığım en yumuşak poğaça diyebilirim. Neyse biz şimdi yiyelim. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Günaydın. Bugün e, yola çıkmak için hazırlandım. Mutfağımı topladım. Çayımın altını söndürmedim. Aa, söndürmüşüm. Çay içeceğim şimdi. Nilhan'ı hazırlayacağım ve çıkacağız. Her şeyimiz hazır. Yerlere kadar süpürdüm. Evi toplu bırakıp çıkmak istiyorum. Şimdi Nilhan'ı da giydirirsem tam olacak. Bay bay yap. Bay bay yap. Arkadaşlar biz yola çıktık. Şimdi Nilhan'la savaşıyorum arkada. Buraya bak. <laughs> Beni öldürdü, öldürdü. Niye montunu çıkarıyormuşum, niye ayakkabısını çıkarıyormuşum? Arabanın içi sıcak olur, terler diye çıkarttım. Oh bebeğim benim. Hadi el salla teyzelere. Bay bay. Ben gezmeye gidiyorum de.
Çok mutlu, çok. Ah, o hareketler ne? Ay. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Nilhan uyku saati. Umarım Nilhan uyur ve rahat bir yolculuk geçiririz inşallah. Evet arkadaşlar, biz şimdi Tuz Gölü'nün oradayız. Şu gördüğünüz beyaz yer Tuz Gölü. Yol boyunca da devam edecek. Şimdi şey geldi. Refüj mü bu şunun adı? <laughs> Oo, çok hızlı gidiyoruz. Merhaba Nilhan. Nilhan yazım çizim işlerinde. Hı? Arkadaşlar az kaldı <laughs> gelmemize. Şu an molasız. Değil mi aşkım? İki kere durduk sadece. Onlar da beşer dakika bacaklarımızı dinlendirdik. Hala devam ediyoruz yola. Bu arada flash'tan kör oldum. Uzun bir yolculuğun ardından geldik, yemeğimizi yedik. Şimdi çay içeceğiz. Size de buradan kapanış yapmak istedim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.